Erbaaspor ve şehrimizin bayrakları, bir yüzyılın öncesinde. Herkese mutlu günler. Bazı konular, hem bireyler hem de topluluklar için derin bir anlam taşır. Bu yazıda, bu anlamlı konulardan birine ışık tutacak, Erbaaspor ve şehrimizin bayrakları. Sezen Aksu'nun sözleri ve müziğiyle tanınan Hakim Bey şarkısı, birçok meslektaşımız tarafından bilinir. Şarkının sözlerinde "susmasan olmaz, yazmasan olmaz" şeklindeki ifadeler, önemli konuların dile getirilmesinin ne kadar gerekli olduğunu vurgular. Erbaaspor'un tarihindeki bazı önemli gelişmeler de bu kapsamda ele alınmayı gerektiriyor. Kulüp, 100 yılı tamamlamasına çeyrek yüzyıl kalmış köklü bir yapı olarak, önemli bir dönüm noktasına gelmiş durumda. Geçtiğimiz birkaç ay önce, Erbaaspor'un tarihinde önemli bir dönüm noktası yaşandı. Başta, bu tarih yazma sürecinde büyük rol oynayan tarih yazan Başkan Halis Din Bey olmak üzere, emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunarım. İyi ki varlar ve kulüp adına ilklere imza atıyorlar. Geçen sezon, şehrimizde yapılan programlarda halkımızın desteğiyle bayraklarımız asıldı. Eksikler olsa da bu önemli bir adımdı ve tarih yazıldı. Ancak, bu önemli başarıların ardından bayraklarımızın hali içler acısı. Bayraklarımız yerlerde yırtılmış, renkleri solmuş durumda. Bu görüntü içimi acıtıyor. Şehirdeki yetkililerin bu durumu görmediğini veya görüp de harekete geçmediğini üzülerek gözlemliyorum. Maçlarımıza sayılı günler kaldı ve dışarıdan gelenlerin gözleri bu bayraklara da takılacak. El insaf, bir an önce bu durumun düzeltilmesi gerekiyor. Yazmadan edemedim, acaba şehirdeki yetkililer bu durumu görmüyorlar mı? Herkese iyi günler dilerim. Umarım bu yazı, sorunun çözümüne katkıda bulunur ve şehirde bir farkındalık yaratır. Ha bu arada, Perşembe ve Cuma akşamları, Erbaa Belediyesi tarafından düzenlenen 30 Ağustos Zafer konserleri var. Herkesi bu konserlere bekleriz. Yazı ortaya karışık, Barış Köse.